Evet, bu arada abimiz de tarzmış maşallah. Çok tarzsın abi.
Evet, yani ben severim böyle. Benim hayatta.
Ya tam kendine göre bir araba bulmuşsun.
Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Farklı bir araba yani, güzel araba.
Ben de
Niçin satıyorsun peki?
Şimdi yüz üç bin diyeceğiz. E, videoda bize şey demesinler sonra. Abi çok pahalı falan demesinler. <laughs> Ama şey var değil mi? Pazarlık var, fiyatta indirim var. yüz lira yaparsın. Evet, selamünaleyküm. Arkadaşlar merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Ee, uzun bir aradan sonra, yaklaşık altı ay sekiz ay gibi uzun aradan sonra yine otopazar videosuyla karşınızdayız. Ee, Mehmet kardeşimle beraber. Ee, tabii bugün İzmit'e geldik.
Nereye geldik?
Ee, tabii e, Türkiye'nin farklı şehirlerinden otopazarlar olabilir.
Başlangıcı burada yapalım.
İstanbul olur, Kartal olur. Ee, tabii o haftaki e, programımıza bağlı olarak. Tabii bu otopazar videonu, videonun devam edeceğiz inşallah. Ee, sizden isteğimiz kanala destek vermeniz ve e, hala abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayalım. İlerleyen videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdi bakalım.
Kardeşim bırak sen altmış dört. Alıyor mu almıyor mu? altmış dört abi, hayırlı olsun. Al ya, al al. Hayırlı olsun de.
Evet, her zamanki gibi dışarıdan başlayalım. Bakalım ee, bizi fiyatlar şaşıracak mı? Acaba altı ay sekiz ay sonra otopazara uğrayınca, bak şu yan tarafta pazarlık yapıyorlar.
Sağdaki setler
Şöyle bakalım, şundan başlayalım. Dacia neymiş? Dacia Logan bir beş dizel iki bin on iki model. yüz yetmiş altı bin kilometrede değişen yok demiş. Fiyat seksen altı bin beş yüz.
seksen altı bin beş yüz fiyat.
Şimdi önceki fiyatları bilmemiz için bize yüksek mi geliyor, alçak mı? Hiçbir fikrim, yani hiçbir fikrim yok benim işin doğrusu.
Sizin yorumunuza bıraktık evet.
Bak şu Toyota da güzel duruyor arkadaş Toyota'sı. Efsane kasa. Evet, iki yüz seksen bir bin kilometre, doksan beş bir bir altı G L'yi yetmiş iki bin lira yazılmış fiyatı. Kasa oldukça temiz duruyor. iki yüz seksen bir bin kilometrede. Vay be. Klima da yalnız. G L I paket. Evet, fiyatlar bizi şaşırtacak mı dedik. Ben ilk, ilk başta işin doğrusu Toyota'da şaşırdım biraz.
Bunlar yemin ediyorum hep hastalık sebebi, biliyor musun?
yetmiş iki bin lira yazılmış. Evet, şurada bir Almera var. Bak bizim Almera'dan Mehmet.
Almera bakalım ne olmuş Almera.
Otopazarlarında pek gözükmeyen Almera.
iki bin bir model. yetmiş sekiz binde.
Evet.
Kaza bela yok.
altmış dört bin fiyat yazılmış.
Dur. Sendeki kaçtı? iki bin, iki bin altı model değil mi?
Bendeki iki bin altı. Kaza bo-, boya bela yok demiş.
Pek otopazarlarda Nissan Almera bulunmaz. Nadir bulunan bir araç. Bunlarda fiyat yazılmamış. Şu sağ tarafta var. Onlar genelde e, galerilerin araçları. Pek galerinin araçlarını çekmeyelim değil mi? Onları he? Bazı arkadaşlar
İzmit'te çok galeri yok zaten ya. Pa- pazarda.
baksana bugün e, ilk pazar günü ya bugün. Oldukça hareketli bak burada gözlemeciler, köfteciler.
Ya şuradaki sağdaki Renault'lara bakalım.
Evet, doksan yedi iki yüz elli beş bin kilometrede otuz bir bin beş yüz lira fiyat yazılmış. Fiyat ilgin, uygun değil mi? Hani e,
Belki Şakir ilgilenir bununla.
abi bizim Şakir'deki bundan iki bin bir. E, bu arada bizim bir arkadaş daha var. O da araba bakıyor kendi. Onda bundan var da karşıya verecekmiş. E, bir araç daha bakmaya gelecek hatta. İlerleyen haftalarda ona bakacağız araba.
L P G'li demiş. Klimalı. Bir değişen var diyor.
R, R X T bir dört sekiz var. iki bin bir model. iki yüz on bin kilometrede. elli beş bin T L fiyat yazılmış. Evet, bu arkadaşın biraz daha ilgilenmiş. iki bin model iki yüz elli beş bin kilometre elli altı bin beş yüz yazmış. iki bin, yani bu bir altı, diğeri bir dörttü. bir altı. Evet, Signa bir dört Signa Palio değil mi o? doksan dokuz model yüz yetmiş bin kilometrede kırk sekiz yedi yüz elli. Şimdi önceki fiyatları bilemiyorum, hatırlayamadım ya. Sen çıkartabildin mi?
Ben de, ben de boşluk var abi şimdi uzun süredir.
Abi sekiz ay, sekiz aydan beri ben baktım, en son sekiz ay önce otopazar yapmışız. Ya zaten Aralık'tan beri pazar günü kapalı. Bugün ilk pazar günü ya. Bak bugün insanlar yine rağbet göstermişler değil mi? Otopazar bak o kalabalık.
Pazar dolu. Yani.
Dışarıda bayağı da araba da var.
İlk pazar olması heyecanıyla mıdır?
Şu sol taraftan gidelim bak, şunlara bakalım şöyle. Bak Broadway'e bakın mesela. L P G'li on dokuz yedi yüz elli yazılmış. L P G'li işli. doksan dört model. Bu e, yedi sekiz ay önce de bu fiyatlardaydı. Bunda pek oynamamış fiyat gözüküyor. İşin doğrusu e, fiyatlar oynamış mı? Onları da merak ediyorum. Yani öyle artma var mı? Bazı arkadaşlar çok arttı diyor. Burası Şahin piyasası.
Şahin piyasası, Doğan piyasası.
doksan iki Doğan L. Bayağı ilgilenmiş Angel farlar var. doksan iki Doğan L kırk beş bin lira fiyat yazılmış. Boyası evet temiz duruyor. Bunda fiyat yok. Bunda da fiyat yok. Telefon numarası bırakmış.
Ya konuşmaları mı attın sen?
Honda Civic iki bin on üç Premium'un F B yedi kasa iki yüz sekiz bin kilometrede.
yüz kırk sekiz bin lira.
Yani iki bin on üç model iki yüz sekiz bin kilometre. Kilometre sekiz senede iyi yapmış yine. iki yüz sekiz bin kilometre.
Abi bir araba var.
Evet. Mitsubishi Lancer. Pazarın girişinde Yalnız fiyat falan yazılmamış değil mi?
Çok satılık değil.
Hmm. Ya satılıktır da belki şeydir.
Sahipli.
Bugün ilk video olduğu için arkadaşlar böyle video biraz biraz videoyu uzun tutacağız.
Atlayacağız ha. Şunu gösterseydin abi.
Evet, sağlı sollu Clio. Clio benzin L P G iki bin model, iki bin dört model klimalı bir dört. Fiyatı yetmiş bin lira. Yani sekiz ay önce bıraktığımız gibi kalabalıklık bir yo- yoğunluk devam ediyor.
Şöyle ön sıra geçelim istersen. Fiyatlar.
Ha, iki bin altı model benzin demiş. bir iki benzinli. altmış bir bin T L. iki bin altı model bir iki benzinli yüz yirmi yedi bin kilometrede. Chevrolet klimalı yeni muayenesi yapılmış. altmış bir bin lira arkadaşlar bunun fiyatı. Hyundai
Matrix. dört yüz yetmiş bin kilometrede iki bin on model.
ee, Matiz ciddi misin? dört yüz yetmiş mi? Vallahi dört yüz yetmiş binmiş ha. Şurada bak dört yüz yetmiş bin yazıyor arkadaşlar. beş yüz bin kilometreye yakın. bir beş dizel. Motor gücü altmış iki bin beş yüz fiyat yazılmış.
Niye yanlış oldu?
Vay be. Türkiye'yi bayağı gezmiş ya. Ha?
Erzurum yapmış abi baksana.
Şu an kadar en, gördüğüm en yüksek araç da şey olarak da.
İzmit Erzurum yapmış.
iki bin on model bu arada. iki bin on model altmış iki bin beş yüz fiyat yazılmış. Bu da iki bin on model. Bak bunun iki yüz bin kilometrede yetmiş altı bin T L yazmış. bir beş C R D I yüz onluk kasa Accent. Farları bayağı e, güneşte solmuş. Hmm. Yani bunlar farlarda sıkıntı oluyor genelde. Citroen Nemo bir dört H D I iki bin on iki model süper yüz doksan yedi demiş. yetmiş dört yedi yüz elli fiyat yazmış. Telefonunu şurada paylaşmış. Çift sürgülü klimalı. Rengi güzelmiş yani, açık mavi. Bu İzmit otopazarının arkadaşlar genelde e, böyle orta segment, alt segment araç fazla. Hani öyle üst yüz elli bin lira, iki yüz bin lira araç fazla yok burada. Genelde yüz bin liranın altında. Yani bıraktığımızda o şekildeydi en azından. Evet. Ne bakalım? Megane ikiye. Tempra. Şurada i yirmi var. Bak i yirmiye bakalım. Bunda i yirmi. iki bin on yedi model. on sekiz bin kilometrede. bir dört M P I Style paket. Otomatik vitesli. yüz altmış yedi bin lira fiyat yazmış. Benzinli. Değişen sağ ön çamurluk demiş. Evet, şöyle sol tarafta iki tane Honda Civic var şurada. Şu Civic'lere bakalım.
Bak senin Tiguan'ın var.
Tiguan var. Tiguan'a bakarız yine.
Afiyet olsun. Evet, iki, iki bin bir Civic bir altı I S yüz kırk sekiz bin kilometrede yüz üç bin T Fiyat ne? yüz üç bin mi? Ben kilometre zannettim onu bayağı. <laughs>
yüz milyara F D altı aldım on beş gün önce. iki bin on bir.
Şimdi yüz üç bin diyeceğiz. E, videoda bize şey demesinler sonra. Abi çok pahalı falan demesinler. <laughs> Ama şey var değil mi? Pazarlık var. Fiyatta indirim var. yüz lira yaparsın.
yüz lira.
<laughs>
Heyecan yok. Deri koltuk.
Ekstralar araç, evet, bakımlı zaten belli. Söylemeye gerek yok bakımlı olmasını.
Ne veriyor?
Yanında bir Civic daha. Evet, bu neymiş? doksan sekiz çok iyi demişler.
doksan sekiz model. A
altmış yedi beş yüz A B S klima.
Kilometresi yazılı değil.
Hmm, kilometre çok iyi demiş. Telefonları şöyle bırakmış. dört cam otomatik, A B S klima, çift cam.
Evet, senin Tiguan.
Tiguan da pek nadir. Otopazarında pek olmuyor. iki bin on üç on üç Tiguan bir dört T S I otomatik. iki bin on üç model çok iyi demiş. iki yüz yirmi bin T L fiyat yazmış. iki yüz yirmi bin T L fiyat, yüz on bin kilometrede. Ama cillop gibi araba değil mi? Ya yani sağ ön far su almış. Şöyle detay yapalım mı Mehmet?
Detay şu seriden devam edelim abi. Şu seriyi bitirelim. Sonuna kadar gidelim zaten buradaki araçları.
Opel'lerden bakalım.
Opel Insignia
Opel'ler neymiş? Çektiğimiz araçlardan çok çekmeyelim. Farklı araçlar çekelim ki en azından videoyu ilk defa izleyenler fiyat e, bilgisi sahibi olurlar. yüz altmış iki bin T L fiyat. iki bin on altı model. Opel Astra Edition Plus yetmiş yedi bin kilometrede.
Edition Plus. L P G yeni takılmış.
Hmm, L P G'si yeni takılmış.
Hatasız boyasız.
yüz altmış iki bin lira.
yüz altmış iki bin.
Burada bir Astra var. Otomatik testi iki bin beş model iki yüz on sekiz bin kilometrede seksen dokuz bin beş yüz yazılmış Astra iki bin beş model. Peugeot var. Evet, Peugeot ne olmuş? Fiyatlarda sence oynama var mı? yedi sekiz öncesinden göre sanki aynı gibi değil mi?
Çok bir fark yok sanki ya.
üç yüz, üç yüz yedi Peugeot üç yüz yedi iki bin beş model. Motor iyi demiş abi. altmış dört bin T L fiyat yazmış.
Özellikler on numara. Hususi, hususi kalın kontrol yazmışlar.
Evet, on numara yazmış abi. Hmm. Far çerçevesi de var yapmış. Aynılarda krom detaylar. Ha şey de var, e, sunroof da var ekstra olarak.
Bu arkanda insan bir şey var ama nasıl bir şey?
Dolu.
Sen bilirsin ya. Eskilerden.
Evet, kırk bin T L fiyatı Nissan Altima. iki yüz elli iki bin kilometre orijinal hidrolik direksiyonlu, sunrooflu.
Uzun bir araç ya.
Hmm, süper temiz, doksan iki model, kırk bin T L.
Bu ne işe yarıyor abisi?
Abi bu kamera kamera.
Ha,
Ne, neden?
Çekim yapıyoruz YouTube için.
Hay hay.
Ha, otopazar videosu.
Anladım, anladım.
Belki satmanda yardımcı oluruz bu arada.
İnşallah.
klasik bir araba, buyurun beyler.
Evet abi, Nissan'cıyız zaten de.
Bakabilirsiniz.
Senin araç da maşallah nadir bulunan bir araçmış.
Nissan sahibi. İlk sahibinden aldım. Bir buçuk yıldır ben de.
Hiç kazası değişeni falan yoktur. Efendim, arabam güzeldir.
Araç duruyor böyle.
He?
Hmm.
Buradayım diyor.
Evet, araba şey gibi ya, dipleri bir araba.
Laurel altı mı?
Ben öyle seviyorum klasik arabaları.
Evet, bu arada abimiz de tarzmış maşallah. Çok tarzsın abi.
Evet, yani ben severim böyle. Benim hayattan sağ ol, teşekkür ediyorum.
Ya tam kendine göre bir araba bulmuşsun. Farklı bir araba yani, güzel araba.
Ne için satıyorsun peki?
Ben e, İstanbul'da yaşıyorum e, ama mesleğim denizci, kaptanlıktır.
Öyle mi?
Hayatım denizde geçti.
Ben de denizcilik yaptım önceden.
Nerede yaptınız?
İzmir'de abi. O şey Gırgır'da çalıştım ya balıkçı gemisinde.
Ha, balıkçı gemisinde. Ben e, şeyim, e, nak nakliye gemileri var ya,
Ee, Orkun Sınavına gitmiştim abi.
Nakliye.
Biliyorum onu e,
kargo gemileri.
Kargo.
gemici kağıdı aldım da gidemedim ya.
He, ben kaptanım, uzak süvarisiyim.
Hani öyle bir hayalim vardı da olmadı abi.
Benim yazlığım var Yalova'da da. Bu arabayı satmamın sebebi de çok enteresan.
Evet.
on altı Nisan'da Covid oldum ben. Dolayısıyla ve beyin kanaması geçirdim.
Oo, geçmiş olsun.
Evet, mucize olarak ölümden döndüm.
O geçmiş olsun abi.
Şimdi arkadan böyle manevra yaparken böyle dönüyoruz biz. Eskiye alışız yani. Eskiden hep böyle şey yapardık.
Öyledir evet.
Geri dönüp e, şey manevra yapamıyorum, başım dönüyor. E,
Ha.
Hmm. Biraz kasa olarak uzun araba tabii haliyle sen de.
dolayısıyla e, evet, dolayısıyla büyük araba, e, oğlum da şey yaptı. Dedi sat baba dedi. Yoksa ben böyle klasik araba seviyorum.
Küçük bir araba alacaksınız öyle mi?
Ha, küçük araba alacağım, evet. Küçük araba alacağım ya. Yoksa arabam çok güzel ya. Olmayan bir şey yok ki arabada. Her şey güzel ya. kırk bin liraya aldım arabayı. Bir, bir buçuk yıl, bir yıl geçti.
Bakın ilgilenen varsa abinin telefonu var mı burada?
Muğla'dan.
Yazmış mı? Evet, şurada telefonu yazmış. iki yüz elli iki bin kilometre, kırk bin liralık Nissan Altima, sis farı, L P G'li, çelik jantlı, kazası belası hiçbir şey yokmuş.
Evet.
Tertemiz araba.
Ben Yalova'da oturmuyorum. Yalova'da benim yazdım.
Ya Şahin parasına full bir araç.
Yazdım var. İstanbul'da oturuyorum.
İstanbul.
İstanbul Çekmeköy'de oturuyorum.
Çekmeköy'de.
Evet. Ben senelerdir.
A few minutes later.
Evet arkadaşlar, e, abiyle güzel sohbetimiz oldu
Kolay gelsin.
Sağ olun.
kendisiyle. Abi hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi günler kardeşim.
E, şurada sağ taraftan devam edelim şöyle.
Burada kalmadı seri zaten de. İç tarafa geçelim.
Hmm. Şu Astra'ya bakalım mı? Baktık mı Astra? Az önce çektik, buna benzer bir şey çektik ama.
Çok Astra çektim bugün ya.
Adam şöyle de evet, farklı araçlardan devam edelim.
Şuradan bak A, Audi A üç var bir tane.
Hava döndü ya, sanki yağmur yağacak gibi. iki bin üç A üç, e, iki yüz altmış üç bin kilometrede Ambiente paket.
yüz on bin.
yüz on bin T L değişensiz beş kapılı emsalsiz.
Kilometresi
yüz on bin T L. Fiyat fiyat yüz on bin. Hı. Hat telefonda şöyle vermiş. Şöyle paylaşayım telefonunda.
kaç kilometre?
iki yüz altmış üç bin kilometrede.
Oo, maşallah.
Sunroof yok ama sunroof olsaymış daha iyi olurmuş. Şu yanda Megane'a bakalım. Bak burada Megane, hatta Şahin'e de bakıyorlar.
Yeni Megane. iki bin on yedi.
Megane dört Joy paket iki bin on yedi.
Tesla ekran demiş. Herhalde Joy, Joy paket mi?
Hmm, Joy paket iyi demiş. yüz altmış beş bin T L fiyat var. yetmiş altı bin sekiz yüz kilometrede. Telefonda şöyle paylaşmış. Megane dört.
Bunlar orijinalde mi var şu nikel şeyler, kromlar? Sonradan takılmış herhalde değil mi?
Bu sonradan Joy pakette yoktur. Zannetmiyorum. Kendisi özel Tesla ekranı kendisi yaptırmış.
Bak burada Şahin'de bak, Şahin bak Şahin'e pazarlık yapıyorlar. Günün ilk hareketi. Yani Şahin tarzı çok fazla var değil mi öyle?
Şuna bakalım.
Öyle adamlara hiç şeyden bahsetmeyeceğim.
iki bin model Clio. Ee, motor iyi demiş. Kilometre yok. iki bin R N A elli bin beş yüz lira. elli lira yani. elli lira yazmış. Evet, burada güzel bir Corolla. Sunrooflu. X-Pack paket. Multi aktif iki bin yirmi model. Motor durumu kusursuz demiş. iki yüz yetmiş dokuz bin T L fiyat. bir altı full yüz otuz beş beygirlik. iki yüz yetmiş dokuz bin lira fiyatı var. Vay vay vay, iki yüz yetmiş, üç yüz bin lira gelmiş. Ha? Evet, şöyle gözüne çarpan var mı? Detay yapalım. Farklı araçlardan.
Detay sonlara doğru abi rengarenk araçlar var.
Corolla iki yüz yetmiş dokuz bin lira beyler bu arada.
Bak. Sağda
Hangisi? Cemil? Civic mi? Evet, iki bin beş otomatik vitesi iyi demiş. doksan üç beş yüz. bir altı Civic doksan üç beş yüz.
sana buradan Passat verelim ya.
iki bin altı Passat.
Passat var abi.
Benzin L P G yüz bin, yüz bin T L, iki yüz kırk bin kilometrede. Şimdi bak yüz bin liraya Passat mı alırsın? Yoksa şöyle Honda Civic mi alırsın?
Bu da mı yüz bin?
Ha, yani doksan üç bin lira o da. A-, aşağı yukarı aynı para. Ya, girişte yüz bin lira vardı ya.
Ya soru sordun hata ya.
Şu Passat iki bin altı neymiş? Benzin artı L P G'li, e, iki yüz kırk bin kilometrede. Hatta, e, telefonu şurada yazmış.
Tamam, ben soruyu genişletiyorum. Bak burada bir tane sembol var. Sembol abi.
iki bin on altı Sembol.
yüz on beş bin beş yüz. O, bunu mu alırsın?
yüz on bin kilometre. Bunlar yine bıraktığımız gibi değil mi? O fiyatlara bırakmıştık galiba.
Burada bıraktık.
He.
Burada tekrardan aldık.
Onun demek ki bunların fiyatları artmamış. Yani o yedi sekiz öncekisinin şu Fabia iki bin on altı Fabia elli altı bin kilometre. Kilometre iyi. Yani gayet güzel kilometresi.
Fiyatı da güzel.
Fiyatta yüz altmış altı bin T L fiyat var. Tramer yok.
O da yok ya.
Otomatik vitesli. Araba güzel de fiyat da güzel.
Şuraya.
iki bin on altı C L X yüz elli altı bin kilometrede. Hatasız boyasız yüz yirmi bir bin beş yüz fiyat yazılmış. Evet, şu anda arkadaşın Fluence'a bakalım. Otomatik vitesi yüz yirmi dört bin beş yüz lira. iki bin on bir Fluence yüz on bir bin kilometrede.
dokuz yüz T L bir hasar kaydı var.
Evet, otomatik vitesi. Fluence. Çok fazla ee, çeşitli araçlar. Genelde hep aynı tarz araçlar var değil mi burada? Fark, fark ettin mi? Mesela
Beğenmediysen tipo vereceğim sana.
şu Corolla'ya bakalım. Karşıda şurada iki yüz yetmiş dokuz bin liraya vardı aynısından. iki bin yirmi modeli. Bu neymiş? bir dört D dört. iki bin on üç modeli bu. yüz yetmiş bin kilometrede fiyat ne? yüz elli altı bin beş yüz lira yazmış.
Şunlar çok çirkin duruyor ya. Araca belki rüzgarlık olarak
Ha, kaput rüzgarlı. Şuna bakalım gelmişken. Fiorino.
ticari çekmedi değil mi?
Ha, aynen. bir üç Fiorino iki bin on yedi model.
Diyorum.
yüz on altı bin kilometrede yüz yirmi dört bin beş yüz. Vay vay.
Otom
Dizel. iki bin on yedi. Model yüksek. yüz yirmi dört bin beş yüz. Fiyatlar ne durumda?
fiyatlar abi kaldığı yerden devam ediyor herhalde. Yani yavaş yavaş hafızamızı canlandıralım da.
Değil mi? Şimdi ee, o o <laughs> yedi sekiz önce düşecek diyenleri şimdi ben merak ediyorum. Tepki ne olacak? doksan yedi Tipo bir altı S X otuz sekiz yedi yüz elli demiş. otuz sekiz yedi yüz elli.
Kilometresi yazmıyor. Orijinal.
bir altı S X. Çöp. Telefonda vermiş.
Kilometresi çok iyi. Bak arkanda bir de Uno var. Çekmiştin onu.
Yok, bunu çekmedik.
Sizde önceden Uno mu vardı, Tipo mu vardı?
Tipo var. doksan sekiz Uno e, otuz bin iki yüz elli yazmış. yetmişlik. yetmişlik Uno. Fiat Bravo elli bir bin beş yüz lira fiyatını gördüm orada. Büyük yazmış. bir altı S L X pardon E L X'miş. Full klimalı, hidrolik direksiyonlu. Benzin artı L P G. elli bir bin beş yüz T L. Fiat Bravo. Gold renginde.
A few minutes later.
Evet, burada Hacı amcanın Micra'sı var. Nissan Micra. Ee, bir iki Tekna iki bin dört model. Ee, ön takım yeni değişmiş. altmış altı bin altı yüz fiyat yazmış. Nissan Micra siyah renk. Kasa temiz duruyor. En azından öyle güneş yanı yok. altmış altı bin altı yüz lira fiyatı yazmış amca. Hacı amca. Evet, burada Broadway, Renault on dokuz grubu.
O da aynı oğlum zaten
<laughs> Şu Modus'a bakalım. En azından farklı bir araç. Renault Modus benzin artı L P G iki bin altı model bir dört on altı valflik yüz kırk dokuz bin kilometrede yetmiş üç iki yüz elli yazılmış Renault Modus yetmiş üç iki yüz elli. Evet, Tipo, Megane.
O boşlukta ya. Yok, benden vermişler ya.
Şu Megane'ı iki bin bir Megane otomatik vites L P G'li dinamik bir altı iki yüz beş bin kilometre altmış iki bin T L fiyat var. Sunrooflu Megane. Gel bak Clio var, gel. Senin aracı bakalım senin arabadan. iki bin on yedi Clio bir beş D C I ikon paket yüz kırk beş bin kilometrede yüz altmış iki bin lira.
Oo.
Yalnız iki bin on yedi ikon ve full paket yüz kırk beş bin kilometrede yüz altmış iki bin T L fiyat.
İkon ama ikon. yüz kırk beş bin. Yüksek değil mi? dört senede bak, dört senede yüz elli bin kilometre yapmış.
Seninkinden değil mi Mehmet?
Yani senede kırk bin kilometre yap yapıyor.
Yani dizel olunca kullanmışlar, evet. Şey de olabilir, filo, filo çıkması falan da olabilir.
Benim iki
yüz altmış altı, yüz altmış iki bin fiyat, evet. Bak burada Astra var, yine Chevrolet var. iki bin on bir Astra bir dört L P G bir dört Enjoy Plus iki yüz on bin kilometrede.
Lan biraz daha kalsam bunlardan bahsettim.
iki bin on bir model. yüz otuz bin T L fiyat var Astra'da.
Cruise değil mi bu?
Yok, Cruise değil ya. Chevrolet Aveo.
Abi abi.
bir üç D, D L S ne? doksan bin T L fiyat yazılmış. Evet. sekiz hava yastığı. Evet, hava yastığı konusunda bayağı cömert. sekiz tane hava yastığı var. Dizel. doksan bin T L fiyat.
Gel bak. Şu başta
Evet, bu Chevrolet Kalos yüz dokuz bin kilometrede bir dört S X otomatik vitesi seksen bin T L fiyat yazılmış ona da.
neydi ne oldu?
Hmm. E bazılarına çok uçmuş değil mi? Fiyatlar çok artanlar var. Bazılarına çok stabil kalanlar var. iki bin on sekiz Corolla bir altı Life.
yirmi altı
Life paket.
yirmi altı bin beş yüz kilometre.
Kilometresi çok güzel ya. yirmi altı bin beş yüz.
Yani normal aslında.
Hmm, olması gereken kilometre. Fiyat
seksen yedi beş yüz.
yüz seksen yedi bin beş yüz.
beş yüz de pazarlık fiyatı. Bak şu seriye girelim. Şu sağdan.
Ya bu seride e, bir sonraki videoda koyalım da video fazla uzadı.
Tamam.
Arkadaşlar e, videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz e, kanala abone olmayı unutmayalım. E, videonun devamında yani bu seride bir sonraki videoda ekleriz. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.